Merhaba Öğretmence T V gönüldaşlarım. Yine yine şöyle bir nostalji yapıyoruz. Şöyle bir eskilere gidiyoruz. Evet, e, siyah beyaz dönemlerin, Türk sinemasının siyah beyaz dönemlerinde e, Yeşilçam şarkılarını seslendiren bir sanatçı daha size. Handan Kara. Handan Kara birçok filmde e, şarkıları seslendirmiş. Türkan Şoray, Filiz Akın, e, böyle <clears throat> ünlü sanatçıları. Sonradan evlenince e, eşi <clears throat> Almanya'ya gideceği için kendisi de Almanya'ya giderek e, buralardan ayrılmış. E, fotoğraflarda zaten söylediği şarkıları, resimleri görüyorsunuz. Unutamadığımız bir ses ve onu da onu da bir şarkısıyla, yine Yeşilçam şarkılarından biriyle anıyoruz. Seni andım bu gece, kulakların çınlasın.